Çok dikkatsiz oynuyormuşum. Hakikaten öyle. Her neyse gençler, hepiniz hoş geldiniz. P·O·L·L·E N e, üçüncü bölüme. Şimdi bütün yorumları okudum. Elbette ki ve kaçırdığımız ilk karakter, karakterlerin daha doğrusu I D kartlarından bir tanesi mutfak masasının üzerindeymiş. Ben bunu hani kaydı bile burada sonlandırdım. Etrafa baktım, bunu nasıl fark etmedim inanın bilmiyorum. Kendisi araştırma istasyonunda görevli Karen Kowalski. Bilmiyorum, Kowalski soyadında bir tane daha adam var. Onun eşi olabilir veya ben yanılıyorum bu Kowalski soyadlarına. Belki de kitapta gördüğümüz yazarın adı Kowalski'ydi. Belki de hakikaten burada çalışanlardan birisinin adı Kowalski. Bu arada soyunma odalarında hani, e, girişlerde sanırım her birinin bir dolap varmış. Evet. Her birinde dolap varmış. Gerçekten ben bu dolapların hiçbirini açmadım çünkü hakikaten burayla etkileşime geçebileceğimizi düşünmemiştik ya. Halbuki bu oyunda hakikaten birçok şeyle etkileşime geçebiliyormuşuz. Bu arkadaşın adı Ion Lam'di. Evet, kendisi dünya gezegeninden geliyor. Titan gezegeninde işçi. Kendisi yardımcı fizisist. Yani, ee, psikolog mu? Fizisist? Hayır. Fizik, fizik uzmanı gibi bir şey muhtemelen ve doksan beş yılının sonuna kadar kontrat imzalanmış. Kontrat imzalanmış. Peki şurada bir, e, şey gördüm. Bir saniye. Bozuk para gördüm. Sanırım hepsini alabiliyoruz. Emin değilim. Hop. Sektirelim şöyle ve yanımıza alalım. Burada bir, e, dergi bizi ilgilendirmiyor. Burada unisex underwear, yani hem bayanların hem de erkeklerin giyebildiği bir iç çamaşırı gençler bu. Bakın ve vakumlu poşete konmuş. Neden bilmiyorum. Belki bakteri falan filan olmasın diye olabilir. Emin değilim. Burada da muhtemelen Ion'un şirketle olan sözleşmesi. Umarım iyisindir diyor. Eğer bu araştırmaya inanırsan diyor, biz buna saygı duyarız. Fakat, e, işte başarısızlığa uğrarsan üzülürüz falan filan gibisinden yazılar var. Şirketin direkt olarak şeye göndermiş olduğu not bu. E, Ion Lam. Bu Ion ismi nasıl okunuyor bilmiyorum. Ion diye olabilir. Belki ben Ion diyorum direkt ama bakalım. Oo, burası biraz daha doluya benziyor. Şunlar ne abi? Bunlar herhalde A dört kağıt, emin değilim. Yok ya, A dört kağıt değil. Üzerine buğday işareti var. Bilmiyorum. Burada daha çok Aa, işçilerin bakın yüzde kırk beş polyester, yüzde yirmi beşi pamuk ve yüzde otuzu diğer yazıyor. Belki de diğer dediği şeydir. Yani uzaya daha dayanıklı malzemeler. <gasps> Oh, ilginç. Çok ilginç. Hakikaten çok ilginç. Böyle kollardan korkarım. Vallahi korkarım. Ve oh. Bir an şu C'leri şey sandım ha. Ay yıldız sandım. Peki. Anlayamadığımız resimler. Burada da yine anlayamadığımız. Yalnız bir ışın var. Sanırım sağ tarafta ışın gösteriyor. Diyor ki this must be way to kill the bastard. E, o kötüyü, onu öldürmek için tek yol bu olmalı yazıyor. Ne olduğunu bilmiyoruz. Burada Avrupa yazılı bir not var. Emin değilim. Yine burası bize herhalde bir şey vermiyor gençler. Maalesef. Şunu şöyle bir Fırlatalım aşağı doğru. Bir kişi daha kaldı. Ve hayır, bir oda daha var. Doğru, biz orada henüz girmedik. O da e, Karen Cole. <gasps> Oğlum direkt gördüm yalnız. Oley be. Mavi vardı. E, yeşilimiz oldu. Mavimiz vardı. Kırmızı kaldı gençler bir tek. Kırmızıyı da bulduğumuz takdirde o kapıyı açabiliyoruz. Bir e, not daha bulduk. Daha doğrusu bir e, kaset daha bulduk. Bu da Philip Paul, yönetmen şey müdürü Amanda Paul'muş. Buraları sanırım uğramıştık. Bir kişi bir kişi kaldı. O da Karen Kowalski. Aynen. Haydi bakalım Karen Kowalski. Yes! Bilmiyorum. Hakikaten beşinci nerede bulacağımızı bilmiyorum. Ciddiyim. Hemen dolaptan başlayalım. Direkt e, kimlik kartı dikkatimi çekti. Dünya gezegeninden ve e, bu technician, yani bir nevi mühendis. İki tane kaset buldum bu arada. Karen'ın terapistininmiş bu kaset. Terapiste aitmiş daha doğrusu. Bu da herhalde Karen'ın ailesi, emin değilim. Bakın eşi ve çocukları. Ne kadar güzel bir aile. Muhtemelen bu <laughs> karakterler oyunun yapımcı ekibinde bulunuyordur. Emin değilim. Ethan ve Vesilie. Bunları bir ara dinlememiz lazım. Gerçi burada dinleyemeyiz sanırım çünkü kaset çalar falan filan yok. Bu ne? Home is where the heart is. Kalbin neredeyse evin orasıdır. Yok, bence hayır. Bence daha farklı şeyler söylenebilir. Belki, emin değilim. Farklı bir şey yok gençler. Bilmiyorum. Ee, belki Karen Kowalski daha farklı şeyler bulabiliriz diye düşünüyordum. Çünkü Kowalski soyadını çok fazla duyuyoruz bu oyunda. Kiminki kaldı? Amanda Paul kaldı. Amanda Paul'un kartını nereden bulacağız? Ciddiyim, bilmiyorum. Yalnız bu ses ne? Bu sesi duyuyor musunuz siz de? Şu taraftan geliyor. Şu taraftan geliyor, bu taraftan. Bu taraftan ses geliyor gençler. Makine çalışıyor sesi. Siz de duyuyorsunuz değil mi bunu? Nereden geliyor bu ses? Şurada bir şey gördüm. Şurada bir şey gördüm. Oh! Eksik olan kaset buradaymış. Oha! Oğlum rastgele buldum. Yalnız şu var. Ee, bir, iki, üç, dört, beş. beş tane vardı ve biz bu odada üç tanesini falan bulduk sanırım. Emin değilim. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Çok iyi. Çok iyi. Hepsini tamamladım. İçeri... Aa, üç de yandı. Şimdi kasete... Hop, sen değil. Evet. Bir dakika. Ova, çok iyi. Değil. Bir de bu resim vardı. İki de bu vardı. Üçte ne vardı? Aa, şey. E, çöl değil muhtemelen. <clears throat> Başka gezegenin yüzeyi, emin değilim. Dörtte bu var. Beşte bu var. Şimdi bunu tamamlamamızın bize nasıl bir faydası oldu? Evet.
Hiçbir fikrim yok. Neyse, devam ediyoruz gençler. Hiçbir faydası olmadı yalnız bunu tamamlamanın. Ben belki ee, hepsini tamamladıktan sonra hepsiyle alakalı bir film oynar diye düşünüyordum. Maalesef e, öyle bir şey olmadı. Peki biz yolumuza devam edelim. Şu an hala dediğim gibi Medical Bay var diye bir yere gitmiştik. Etrafta yeşil şeyler falan filan artılar vardı. Ben yine e, oradan bir yere gidilecekmiş gibi düşünüyorum. Bu arada ben kayda e, hani oyunun kayıt sistemi e, biraz farklı olduğunu söyleyebilirim. Çünkü e, oyun kendisi belli aralıklarla save ediyor ve ne zaman ettiğini sanırım size söylemiyor. Gerçi yukarıda bir işaret çıkıyor save ettiği zaman ama burası kapalı değil mi? Hepiniz biliyorsunuz burada şey vardı. Ceset vardı bir tane. Her neyse. E, oyun belli aralıklarla save ediyor ve hakikaten kendiniz istediğiniz zaman save edemiyorsunuz oyunu. İşin yeni burası açık. Hakikaten. Şimdi nasıl ilerleme kat ettik? E, Amanda'nın kartını bulduk. Eşyalarımızdan bir tek şeyi bulabildik. Yeşil anahtarı bulabildik. Bilmiyorum buna ne deniyor. Şimdi Medical Bay'e gidelim. Burada bir değişiklik yok. Gençler burayla bir olay var bakın. Şurayla bir olay var. Ve masanın altında bir bacak görüyorum abi. Anlayamıyorum ama bunun dediğim gibi şunları sökmeye çalışıyorum. Bakın çünkü çok yaklaştığınız zaman hakikaten vida delikleri çok belli oluyor. Ya bu masayı ya sökeceğiz, aşağısına ulaşacağız ya da bu masayı oynatacağız. Bilmiyorum. İtmeye çalıştım. Ne oluyor ya? Şu pervaneden de şüpheleniyorum. Bakın çünkü pervanenin hizasında da masa var. Görüyorsunuz değil mi? Ulan bir şey yapacağız ama her neyse. Nereden bulacağız kırmızıyı inanın bilmiyorum. Şunları takalım. Şunu bir çevirelim. Harika. Hadi açılmayacaksın değil mi? Biliyoruz. Yes be. Şimdi mavi muhtemelen şunu kaldırdı. Kırmızı da şu alttakileri kaldıracak. Alttaki iki taneyi ve biz de buna bastığımız zaman artık bu kapıdan gidebileceğiz. Bu kapı şeye gidiyor olabilir. Burası maden araştırma üssü gibi bir yer ya gençler. Hani madenle alakalı bir yere gidiyor olabilir çünkü Entity'yi buradan getirdiler. E, o yüzden biz de o Entity'nin kaynağına gidiyor olabiliriz. Bu arada burada bir kapı varmış. Bakın kontrol odası. Ben bu kapıya hiç girmedim. Direkt ben buraya geldim. Buraya geldim. Burayı kullandım. Ve oradan da şu makineyi kullanmaya çalıştım. Sanırım bu makineyi de çalıştıramıyoruz. Emin değilim. Gerçi yüzde yüz emin değilim. Burada tuşları mesela kaldırdı. Belki farklı bir kombinasyonu vardır. Yok abi. Hareket ettirebiliyor muyuz biz bunu? Bakın biz bunu hareket ettirebiliyoruz. İşin ilginç yanı hem de baya baya hareket ettiriyoruz. Ama bu ne işe yarıyor? Bak bunu bilmiyorum ne işe yaradığını. Bu ne işe yarıyor? Aa, beam ışın demek. Işını hareket ettiriyoruz.
Güç mü? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım gençler, ışın veriyor. Abi ışınla ışınla pervaneyi bozacağız. Anladım. Eğer ışın e, yer çekimiyle alakalı değilse ya pervaneyi bozacağız abi ya da şu masayı kaldıracağız. Emin değilim. Yalnız öncelikle aman Allah'ım şu kontrol odasına girmek istiyorum. Kontrol odasına, reaktöre ve araştırma laboratuvarına gidiyor. Peki araştırma laboratuvarından... Oh, aşağısı var, aşağısı var. Bir saniye, bir saniye. Bakın tuvaletler hep unisex. Çünkü e, uzayda hani yer bulmak problem olduğu için burada mesela bayan erkek yan yana tuvaletlerini yapabiliyor. Sanırım, emin değilim. Burada oyun dergisi var. Gayet güzel. E, shitty ne yazıyor? Bu yazıları okumayı ben çok severim. Ve V R teknolojisi var gençler. bin dokuz yüz doksan beş yılındayız. Geleceğe bir bakış diyor. E, iki bin yılında oyun, hani oyun oynamak nasıl gözükecek falan filan yazıyor. Hop, kazayla fırlattım. Ve Bartleby. Bartleby diye bir oyun varmış. Uzayın beklediği e, tuşa basalım, şey açsın. Aksın. Special offer. Tüm on taneyi de topla. Aa, bu şey. Oyun boyunca sanırım gençler on tane Bartleby'lerden var. Bizim etrafta bulduğumuz hani fırlatınca oink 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 diye sesler çıkaran alet şeyler var ya, küçük oyuncaklar. Oğlum çok iyi. Acaba on taneyi bulursam oyun bana <clears throat> achievement falan verebilir mi? Emin değilim. Gerçi o on taneyi yanımıza alamıyoruz ki. Toplayıp acaba araştırma laboratuvarı değil. Kontrol odasına gidilebilir veya reaktöre gidilebilir. Gerçi reaktöre gidilemez. Kapısı kapalı gibi duruyor. Biz fenerimizi yakalım, ne olur ne olmaz. Öncelikle amacımız reaktör olmasın. Öncelikle amacımız açık olduğu için şu telsizi ben yanıma alayım. No, telsiz değilmiş, çok pardon. Eyvah. Eyvah. Burası neydi bir dakika? Kontrol odası. Oh, biraz gerilmeye başladım. Şurada kırmızı bir ışık var. Hepiniz fark etmişsinizdir. Oh, cam var. Güzel. Cam olması iyi. Aa, burası şey. Oh, gençler burası şey. E, hatta kapı açılmıyordu ya. Kapı açılıyordu. Önüne bir şey yığılmıştı. Bakın samimi söylüyorum orası. Kapıdan tanıdım. Şurada sol tarafta gördüğüm kapıdan. Belki siz göremiyorsunuz o kapıyı ama oradaki kapıdan tanıdım. Burayı kontrol magnetize. Abi elektrik yok. Gençler elektrik yok burada. Abi elektrik yok. Elektrik. No electricity. E, I am Ian. Please send this to H Q. Lütfen bunu şeye gönder diyor. Headquarters, yani yönetim birimine gönder diyor. Burada da bir bildiri var. Diyor ki araştırmanızı Karen'ın başına gelenleri duymak çok e, üzüntü verici. Araştırmanıza kaldığı yerden devam edin ve onun ailesini bir an önce bilgilendireceğiz diyor. İki hafta içerisinde de yeni personelin geleceğinden emin olabilirsiniz yazıyor gençler. Demek ki Karen'ın başına bir şey gelmiş olacak ki buraya yeni personel atama çalışmalarına başlamışlar. Ben hala düşünüyorum ki buradaki elektriği bir şekilde vermemiz gerekiyor. Bakın burada o kadar çok tuş var ki Allah'ım niye bu kadar çok tuş var bu evde? Bu odada, bu araştırma merkezinde. Buraya elektrik nasıl verilir? Hmm. Bakın burada bir kontrol paneli var gençler. Hava kilidi, hava kilidi diyor. Şunlara basamıyoruz, güzel. Abi burada bir şey var bakın. Burada bir elektrik olayı var. Burada bir elektrik olayı var. Her neyse. Bir de şeye gidelim. Reaktöre gidelim. Belki reaktörde bir sıkıntı vardır. Hani reaktörü işaretledikten sonra buraya da elektriği verebiliriz. Hem kullanamadığımız bir de beam var biliyorsunuz. Işın var. Burası dezenfekte yeri falan mı? Ne yazıyor? Evet. Evet, biz dezenfekte edecekler sanırım. Oh, gayet güzel. Aa, ben dezenfekte olduktan sonra burası açılır diye düşünüyordum. Burası reaktör çünkü. Hadi. Abi ciddi misin? Ama dezenfekte edildim. Artık temizim. Abi yok artık ya. Decontamination aynen. Oğlum. Peki. Evet gençler, tek bir şey geliyor aklıma. O da şu ışını kullan... Aa belki... Yok hayır. Yani muhtemelen anahtar vardır ama... Şey olabilir diye düşünüyorum. Hani altta kapı var var ya, şu kapıyı tutan alttaki kol. Belki o kolları şeyle kesebiliriz, şu ışınla. Işının gerçi ne kadar güçlü olduğunu bilmiyorum. Muhtemelen şu ışınla şu ortadaki masada bir şey yapıyordu bu gençler. Ama öncelikle ben bu ışını açacağım. Ve pervaneyi keseceğim abi. Bakın iki tane ışını kontrol eden olay var. Bunun ne işe yarıyor? Bakın bu bir işe yaramadı. Bu ne işe yarıyor? Hayır, bu e, dikey düzlemde gitmesini sağlıyor. Böyle gitsin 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 gitsin. Dur. Şimdi sanırım bunu kontrol edip pervaneye mi vereceğiz? Aynen. Ah be, olmadı. Ah gördünüz değil mi? Olmadı. Sanki olur gibi oldu ama olmadı. Niye? Bir kere daha. Ha, bakın sanki oluyor gibi. Niye olmuyor? Şöyle yapalım. Tamam. Tamam, döndür abi. Döndür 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 döndür. Bir de masayı deneyelim. Bu ışın belli ki gençler çok güçlü. Herhalde pervaneyi kıramıyoruz ama masayı kırabiliyoruz. Emin değilim. Aha, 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 aha bir dakika. Kırmıyoruz. Kırmıyoruz, kırmıyoruz, kırmıyoruz. Ee, geçen masayı aldım. Bırak.
Aman Allah'ım, masayı aldım gençler. Bir dakika. Masayı kırmamız gerekmiyor mu? Aşağı atlasam ölmem değil mi? Bu oyunda ölme mekanizması yok. Ölmem değil mi? Şuraya. Hoppa. Sakın ölme. Aman Allah'ım, nasıl bağırdın öyle? Sıkıştım. Sıkışmış olabilirim. Oh hayır, kendime geldim oğlum, çok iyi. <laughs> Şimdi ne yaptık? Aha, işte bu. Abi bu protez bacak. Masanın altın... Oyun kendini kaydediyor. Abi masanın altında bacak gözüktüğünü ye- söyleyebilirdim. Yani masanın altında bacak gözüküyordu abi, evet. Vallahi bacak gözüküyordu. Buraya sanırım bakın yemek, konserve yemeğe gelmiş. Domates çorbası içmeye gelmiş buraya ama şanssızlık ki üzerine şu ünitelerden aynen. Bakın bizim kaldırdığımız ünite şuydu. Bu ünitelerden bir tanesi üzerine düşmüş adamın protez bacağıyla şeyin altında kalmış masanın. Şimdi demek ki karanlıkta olmamız gerekiyor. Aha, işte bu. Bakın pervane şimdi yanıyor. Ne demek? Ama elektrik yokken bunu çalıştırabilir miyiz? Deneyelim. Denemekten zarar gelmez. Yerde birçok şey bulduk bu arada. Acaba... Ah, bu ne ya? Gençler bu ne? Entity olabilir mi acaba? Oğlum Entity'nin de ne olduğunu bilmiyorum ha. Çünkü e, bu gezegenin, Titan gezegenin madenlerinden bir şey getirdik abi buraya ve bunların hepsini aslında o neden oldu. Gerçi bunların hepsine diyorum eyvallah, tam olarak başımıza neyin geldiği de belli değil ama bu ne ya? Rama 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 yazmış herkes. What? Gençler abi Illuminati mi? Ne bu? Philip'in üzeri çizilmiş, Amy çizilmiş, Ian çizilmiş, Vasily ve Karen Kowalski bakın çizilmemiş. Dediğim gibi ben Karen Kowalski'nin odasında değerli şeyler bulabileceğimizi düşünüyordum çünkü bu kadının ismi birçok yerde var. Şimdi umalım ki bu şey alet çalışıyor olsun. Oley be. Ee, sağ. Şimdi yukarı. Oh, yaptım. Yaptım. Vallahi pervaneyi fırlattım. Kapat oğlum, kimsenin başına zarar vermesin bu ışın çünkü. Aslında ışını çalıştıralım. Bayağı aydınlık sağlıyor o yüzden. Aydınlık sağlıyor diye çalıştırmak istedim gençler. Başka bir amacım yoktu. Oğlum şuraya bakar mısınız? Bu ışınla acaba madenleri falan mı işliyorlardı yoksa? Bir dakika. Bir dakika. Acaba ışını buraya versek ne olur? Gençler, e, yapmam gerekiyor. Kusura bakmayın. Çok merak ediyorum.
Tamam, bu hepimiz pervaneden gitmek tabii ki istiyoruz. Oradan elbette ki gideceğiz ama abi merak. İşte insanın başına ne gelirse meraktan geliyor. Merak. Ya bakın kedi şeyi de burada. Geçenlerde tekmelediğimiz. Ah. Sanki içinde bir şey var, emin değilim. Şimdi e, bunu al. Şunu al daha doğrusu. İndir hocam, indir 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 indir, hoppa. Komple indir vallahi. Komple indir anam. İşte bu. E güç mü veriyoruz acaba ışına buradan ya? Gençler bilmiyorum, bir şey yapıyorum ama bakın. Anlam veremedim. Her neyse ben gidiyorum. Peki. Pervaneden gidelim. Ya pervaneden şey düşünüyorum. Burası bizi şeye götürecek muhtemelen. Hani reaktör merkezine giremedik ya geçen. Burası bizi oraya götürüyor olabilir. Çünkü genelde öyle olur. Hani bir yere bildiğimiz kapıdan gidemezsek eğer muhtemelen oranın arka bir girişi vardır. Whoops, nasıl merdivenden çıkılıyor onu unuttum, kusura bakmayın. Her dediğim gibi bak, bundan ben çok bahsediyorum. Her oyunun merdiven çıkma kapasitesi çok farklı. Hepiniz biliyorsunuz bunu. Kestiremiyorsunuz. Merdivene yaklaşmam mı lazım? Ee, tam merdivene yaklaşınca space'te merdivene atlamam mı lazım? Yoksa merdivene gidip E'ye veya F'ye basıp o sekansın başlamasına izin vermem mi lazım? Birçok oyunun... Oğlum buralar çok... Buralar çok korkunç. <laughs> Oğlum bu ne? Şimdi sol taraf bir yere gidiyor. Aşağısı bir yere gidiyor. İsterseniz yukarı çıkalım. Abi yok artık burası. Orada bir şey gördüm. Orada bir şey var. Orada bir şey gördüm. Geliyorum. Ha, muhtemelen anılarla, anılarla alakalı bir şey. Aha. Açabiliyor muyuz? Bir dakika. Sanki aça... Sanki sağa sola burası açılacakmış gibi bir his var içimde. Her neyse. Allah'ım çok gerginim. Ah dur. Vallahi yakaladım. Toby. Aa gençler, bu Toby şey. Kedi abi, kedi. Toby kedi. Hatta kedinin yuvası falan var abi. Tabii ki kedi. Aha oley be. Ne diyor? Keep clear, yani uzak durun diyor. Ulan buradan uzak durmazsak ne oluruz biliyor musunuz? Cızbız. O zaman bizden istenen... Aa kedi ölmüş. Abi kedi ölmüş gitmiş. Pervaneye falan mı atladı emin değiliz. Ama kedinin şeyini bulduk, tasmasını. Okey. Sıkıntı yok, birazcık rahatım. Çünkü etrafımı daha iyi görebiliyorum.
Bakın aşağı taraf bir yere gidiyor. Hatırlıyorsunuz değil mi? Yol ikiye ayrıldı. Ben yukarı çıktım. Ulan çok da merak ediyorum oranın nereye gittiğini ama ne biliyor musunuz? Daha ilerlediğimizi düşündüğüm için oradan gitmek istemiyorum ve buradan gideceğim. Allah'ım ne olur bir daha oyun karanlığa geçmesin lütfen. Şöyle uz- uzay mekiğinde böyle değişik olaylar oluyor. Ben var ya böyle havalandırma boşluğuna hele Alien oyunlarından, filmlerinden. Ana arılar var. Gençler arıları görüyor musunuz? İnanmıyorum. Aha bir şey gördüm. Aa, ne kadar yanıma alayım. Şunu şuraya koyalım. Oğlum çok iyi ya. Demek ki anlamadım ama onları biriktirebiliyoruz bir şekilde. Havalandırma boşluğunda arı var. Oldukça enteresan, oldukça ilginç. Şurada bir uyarı yazısı var anladığım kadarıyla. Veya uyarı düğmesi. Ve kapı kapı kapalı ama gençler sesler duyuyorum. Vallahi sesler duyuyorum. Küt küt bak. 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 İyi kulak verin. Oğlum bu sesler ne? Allah'ım lütfen. Evet, e, tahmin ettiğimden daha güzel bir yere geldik. Ama bu, bu kollar aşağıda neyi dövüyor bilmiyorum gençler. Tek sıkıntım orası ve burası. Allah! Allah'ım çok korktum. Allah'ım kapıdan çok... Ah gençler çok korktum. Abi biz kapıdan çok korktum. Şimdi şurada bir tablo var ve güç dağılımı yazıyor. Sektör bir, sektör iki, sektör üç, sektör dört. Şimdi sektör ikideki iki kapı kilitli. Sektör ikinin... Aa, sektör iki bakın kontrol odası. Aynen şu işaretten anladım. O zaman bizim güç dağılımını yapmamız gerekiyor. Neredeki elektriği keselim? Bir dakika. Abi bir dakika, iki diyor. iki burası. ikide elektrik hala yok. Yok. Bu kolları kontrol edecek miyiz acaba? Yoksa bir yerdeki elektriği kısmamız mı gerekiyor gençler? Bakın şeyi kısabiliriz. Medikal, medikal reaktörü kısmayalım. Nereyi kısalım? Oyun alanı, araştırma odalarını kısabiliriz. Sektör üçü kısalım abi. Sektör üç neredesin? Gel buraya tatlım. Sektör üçü kapatamıyor muyuz? Bir dakika.
Nasıl çalışır samimi söylüyorum, hiçbir fikrim yok. Yani olayı anlayamadım tam olarak. Hadi oğlum. Yap bir şeyler. Do something. Come on. Power distribution. iki ve üç. Ya iki ve üç. Evet, reaktör ve kontrol merkezini işaret ediyor. dörtte B yanıyor mesela. Yani şeyi anlayamadım gençler, bakın. Frekanslar tam olarak hangi neyi ifade ediyor? Hepsini mesela en düşüğe getirmeye çalışıyorum. bir kilohertz, yüz hertz ve... Aa hayır, bunlarla değerleri ayarlıyoruz. O zaman şöyle yapalım. Arttıralım abi. Bunu da bakın, bunu da arttırdım. Aynen, bunu da arttırdım. İşte yaptım. İki elektrik verdim ama olmadı. Başka bir yerin elektriğini kısmam mı lazım? Tamam, öyle yapalım. O zaman üçünü kısalım. Üçü kısalım. Güzel, buraya elektriği verdim. Ha tamam, tek tek yapacağız abi, anladım. O tamam. Evet, tek tek veriyoruz elektriği, tamam. Bayağı yüksek. Ah be, olmadı. İşte bu. Yaptım, vallahi yaptım ve alet durdu. Oh, uzun sürdü, farkındayım. Farkındayım ama gençler inanın bana göre kısa bile sürdü. Yani bana göre kısa bile sürdü abi bu olay. Bana göre... Aa, re... Vay, reaktör merkezi. Aynen, reaktör. Vay, tersten geldik. O zaman burasının elektriği var artık. İşte bu. Oh yes. İşte I am happy. Şimdi happy'yim. Aynen. Bakın tahmin ettiğim yer. Aynen. Kapıda şey vardı. Şu yıkılmış şeyin altında ceset var. Evet. Ve hepiniz ne yapacağımızı biliyorsunuz değil mi? Buradaki magnetik şeylerle onu kaldıracağız abi. Sonra bu odaya gireceğiz. Çünkü burada cam olduğu için sanırım ilerleyemiyoruz. Aynen öyle. Evet abi, bakın tam da tahmin ettiğim gibi magnetized drop diyor. Mıknatısla alakalı bir olay var. Kapıyı açacağız kendimize ve ve tramvay görüyorum. Bakın. Tramvaya binip gidecek miyiz buradan? Gideceksek orada kapı ne alaka? Her neyse, bu sorunun cevabını ha gençler bir sonraki bölümde hep birlikte alacağız diye düşünüyorum. Bu odada sanırım. Evet, evet ben bu odayı kontrol etmiştim. Peki.
Yalnız burada var ya bayağı ekran var. Sanırım bunlarla pek bir işimiz yok. Her neyse, bir sonraki bölümde gençler kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kendinize çok çok... Oturabiliyor muyuz? Oturamıyoruz. Peki. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.